Ali Kaan merhaba. Yarın bakarsın, yarın ileride hatırlarsın. Çünkü yani yarın unutuyorsun bugün yaptıklarını. Bundan dolayı böyle video çekeyim dedim. Şimdi ne yaptın onu söyleyeyim. Yapa, yani sıkıntı şuydu. Mesela bilgisayar açık yani. Yatağa yatıyorsun, sonra bilgisayar açık olduğunu fark ediyorsun ve bu bilgisayarın ışığı seni rahatsız ediyor bazen. Anladın? Hani istemiyorsun. Yani yataktan kalkıp bilgisayarı kapatıp tekrar yatman gerekiyor. Sıkıntı. Sonra dedin işte. Sonra dedin işte hani telefonda tıklasam kapatsam. Neden? Çünkü vantilatörde hani telefonu tıklayıp açıp kapatıyorsun yani. Bilgisayarda da öyle olsa güzel olur dedin. Sonra bir şeyler yaptın. Ne yapsam ne etsem dedin. Sonra ses programı yapmışsın hatırlarsan, hatırlamıyorsan neyse bakarsın ya da çekmemiş de olabilirim o videoyu. Neyse işte şimdi olay şu, tabii bunu şu an telefonuna yük, yükledin de yine de göstereyim. Olay şu, bunun senin telefonunda çalıştığını düşün. Yani şöyle bir şey ol- olacak. Gördün hani böyle bir şey. Buradaki mesela şurada da bir tane program yaptın. Bir dakika. Mesela şuraya geliyorsun, tamam mı? Buna bir kere yani şu an bunlar başlangıçta çalışıyor bu arada. Çalışınca da şöyle gözüküyor. Şu an bu kapalı çünkü buradan kapattım. Sen normalde bu şey başlangıçta açıldığı zaman şöyle çalışıyor. Böyle çalışıyor ve kapattığın zaman direkt şurada sağ tarafta gözüküyor artık ik- ikon olarak. Ve eğer şimdi sen telefonundan mesela gelip buna bastığın zaman, yani hani telefondan böyle tıkladığın zaman senin kendi yerel bilgisayarında değil, uzak bir internet sitesinden gönderiyor, oradan çekiyor. Diyelim ki sen telefonuna, bir dakika. Diyelim ki sen telefonunda, şimdi burada küçük gözüküyor, o yüzden buradan göstereceğim. Firefox'u aç dedim. Bastın. Her beş saniyede bir şey yapıyor çünkü bilgisayar kasmasın dedim. Çalışıyordu lan deminden beri. Şimdi çalışmıyor. <laughs> Canlı canlı testte çalışmadı. Neden bu böyle yaptı? Allah Allah. Şaşırtıcı. Bir de telefondan deneyeyim bir dakika. Bir de telefondan bir basayım. Bastım. Tamam, telefondan çal- çalışıyor tamam. Tamam. Nedense yani normalde çalışıyordu, şu an çalışmıyor. Neden hiçbir fikrim yok. Neyse bak şimdi. Üstteki Firefox zaten şuradaki programda da gör- görüyorsundur hani. Firefox, Chrome, P C. Firefox, Chrome, P C. Tamam. Firefox'a bir basalım. Bastık. Hadi aslanım. Açıldı. Güzel. Chrome aça basalım. Bastık. Kral Chrome açıldı mı açıldı? Heh, Chrome da açıldı. Tamam. Firefox'a bir kere daha bastık.
Bir kere daha bastık. Böyle böyle ama aslında senin olayın sadece P C kapattı. Hani bu Firefox falan filan hani şey. Hani çalışıp çalışmadığını şey yapmak için. Şimdi buradaki P C kapat diye siyah bir şey var. Şimdi ona basarsan ne olacağı belli olmaz. Hani hiç denemedim bak, sadece kağıt üstünde deniyorsun ama sonuçta çalışıyor. Hani çalışıyordur herhalde. Daha hiç denemedim. Bu videoyu kapattıktan sonra deneyeceksin. İşte başlangıçta çalışacak şekilde al- ayarladım. Başlangıçta böyle çalışıyor. Aa, iki tane oldu, dur. Bu güzel olmadı. Neyse işte kapattığım zaman da böyle bak. Üstün Pro dahi X X X Ali Kaan Başhan yazdım. İkonu falan değiştirdin. Sonra beyaz olunca gözünü al- alıyor oldu. O yüzden kapattım. Buradaki W A M P falan şey test için ama sağ olsun bilgisayardaki şu yerel emülatör e, bilgisayardaki farklı bir internet arayüzünden çalışıyor sanırım. Bağlanmadı. O yüzden uzak direkt internet tarayıcısının internet sitesinden yaptım. Tamam. Bugün tarihi sekizinci ay yani sıfır altı sıfır sekiz iki bin yirmi iki. Bazı programlar Türkçe, İngilizce dil ayarlarından dolayı hata veriyorlar. O yüzden, daha doğrusu Burp Suite o yüzden böyle yaptı. Neyse işte. Anladın? yirmi bir on dört. Bay bay. İleride hatırlarsın.